Ancak geldim eve demiş, gireriz demiş. Asker köpeği. Bakalım ne görev varmış. Oradan geldim bir de. Karakola ele geçirince geldi. Karakollar veya karakollar yan görevler açıyor. Kuleler haritayı açıyor veya bu yardım, ilk yardım sarı çanta meselesini açıyor, öyle diyelim. Burada domuz avlamışlar. Dayıcım kesiyor. Deli Reis olması var ya. Evde kalacağız.
You wanna shoot at something?
Bir şeyler etmek ister misin dedi ama etmeyeceğim, inat değil mi?
Hey, you!
Ne var?
Over here. You have a gun?
Oradaki silahım var. Kullanmayı biliyor musun?
You know how to use it?
Tabi lan, ne sandın?
Around here, is that even a question?
Buralarda bir soru hala soruluyor mu?
Huh, I guess. Can you help us?
Bize yardım eder misiniz?
The dogs in this part of the island are feral, travel in packs.
Adanın bu bölümünde köpekler çok vahşi. Çete halinde geziyorlar. İçlerinden biri gerçekten çok tuhaf davranıyor bak.
One of them's been acting really strange.
Birkaç yıl önce köpeğim kuduz olmuştu.
Look, a few years back, my dog got infected with rabies.
Her şeyi ısırıyordu, kırıyordu.
It was biting things, anything, breaking its teeth, foaming, barking, acting really crazy.
Dişlerinden köpük saçıyordu. Havlayıp duruyor, deli gibi davranıyordu.
You think one of the dogs has rabies?
Köpeklerden birinin kuduz olduğunu mu düşünüyorsun?
Yeah, I saw her yesterday.
Evet, dün gördüm. Aynı benim köpeğime benziyordu.
My dog had that same look.
Show me where to find her.
Onu nerede bulacağımı göster.
Thank you, but be careful.
Teşekkürler ama dikkat et. Çetenin lideri o.
She's the leader of the pack.
Diğerleri ona pek yaklaşmıyor ama sürekli yanındaki yanındalar.
The other dogs are avoiding her, but her pack will be nearby.
Ona yaklaşamıyor ama sürekli yanındalar. Lider köpeği yok et. Kendimi Terminator gibi hissettim. Ne yapıyorsun lan? Bakayım bu hangi köpekten? Kuduz değil gibi. Aa güzel. Kuduz değil bu. Ama bu kuduz. Şimdi bu köpeklerin hepsini temizleyeceğim çünkü bana lazımlar. Hepsini değil de üç tanesini temizleyeceğim. bir iki oldu. Maşallah. Allah'tan sekiz tane lazımdı. Lan sarı bitki topladık. Neyse. Bak bir tane daha geliyor. Gelmeyin oğlum, lazım değilsiniz. on dakikaya öyle değil misin kanka, gireriz ancak.
Disgusting.
Ne öyle değil misin?
Şimdi şu şey nerede? Ha, burada. Kaplan derisi lazım. Kaplanları görmezden geldik. Şimdi tekrar kontrol edelim. bir, iki, tamam. üç, dört, tamam. Buraya kaplan derisi lazım. Buraya bir şey lazım değil. Geriye son hayvan olarak kaplan derisi kaldı. Onu da artık başka zamana. Adam haber vereceğiz büyük ihtimal. Nasıl diyeyim ya? Kuduz mu?
I took care of your dog problem.
Thanks.
Köpek problemini çözdük.
Nobody likes killing dogs, but in this case, it's them or us.
Teşekkürler. Kimse köpek öldürmekten hoşlanmaz ama bu durumda onlar
Did they bite you or scratch you?
No, but if I start foaming at the mouth, kill me quickly.
bizi ya da biz onları. Hayır ama ağzı köpmeye başladıysa hemen vur beni.
I'll go buy a shotgun.
Gidip bir pompalı <laughs> satın alacağım.
What's so funny?
Uh, I'm gonna take off now.
Nedir komik olan? Oo, şimdi gidip geliyorum.
Bye.
Bye. Sana da bye.
You up for some target practice?
Pompalı almaya gidiyorum deyince güldük ya, neye gülüyorsun dedi. Adam gerçekten bizi vuracak kuduz olsak. Olmuş gibi olsak. Aşağıda bir görev daha varmış. Hocam ona değil bak buna. Heh. Aha Berfin gelmiş. İsmin anası var. Hadi gidelim. Ya dur. O kadar sandık topladık. Satalım bari. Şimdi kendime not. Kaplan bul. Hangi hayvan istiyormuş bu? Şey, köpek balığısı. Sen köpek balığısı gördün. Ben sniper'ın yerini alacağım. Bize şu lazım. Rahat ateş edebilmek için. sekize de bas. Yay kullanmadın. Görev başarısız. Motoruma takıldı ya. O kadar köpek balığı var, ilk takılan görev eşyası oldu. Görevde öldürmem gereken köpek balığı motora takıldı. Lan altında bir tane daha varmış. Bak bunun taktiği var. Suya iniyorsun. Sonra da sudan çıkıyorsun. Hem yaklaşmış oluyor.
Lan tek attı. Taktik yandı. Filles hoş geldin. Aleykümselam. Aa, yaşlandık. Görev için olan bu. Nereden anladın diye sorarsan ikinci ok da ölmedi. Hemen alıp çıkarsam iyi olur. Katil köpek balığı. Heh, tamamdır. Teşekkürler Fildes, tekrar hoş geldin. Emin olalım, ben unutkanım. Çoğunlukla unutuyorum. O yüzden herkese iki üç kere selam veriyorsam bilin ki emin olamadığım içindir. O kadar şey var, bula bula oku mu ürettik yani, neyse. Hiç yoktan iyidir. Şimdi bu taraf tamam, bu taraf tamam. Şu var, onu geç. Buna gidelim. Aşağıya mı gitsem acaba ya? Bu sonuncu mu? Herhalde şurası sonuncu olması lazım. Şöyle bir adayı daha sonra yapıyoruz diye hatırlıyorum. Abi benim bilgisayar, senin bilgisayarın markası ne? Casper Excalibur. Bak ayı buldum. Görüyor musun? Şu an lazım değil ya. Neyse, üç tane kaplan. Hadi bakalım. Kaç F P S? Bilmiyorum ki ama bende yayın mayın da açık. Yani F P S'in kötü olması normal. Şahsen. Bana sormayın o yüzden F P S meselelerini. Düşman bölgesine gelmişim. Girebilirsem içeriye gireyim. Zırhlının burada ne iş var ya?
Bu da gitti. Sıradaki alayım ya. Bir daha gelmeyek. Ha güzel. Zaten gideceğim ben demiş. Far Cry kaç bu? üç. Teşekkür ederim mesaj attığın için. Daha fazla mesaj at. Şimdi bunlardan bir tanesi yıldızlı diyecektim ki yıldızlı olan tepede. Güzel. İkide ne var? Ok var. Gereksinimleri ne? O hatırlamıyorum ki. Ama eski oyun olduğu için çok fazla bir şey isteyeceğini sanmıyorum. Az daha gözüküyordum, milim kaldıydı. Şu adam beni görmedi çünkü aramızda tahta var. Oraya şu zırhdan önce ulaşırsam iyi olur. Hatta şöyle bir şey deneyeceğim. Arkanı dön. Dönmüyor. Tamam, bir tane daha zırhlı var. Ah, Seyit teşekkür ederim. Torrent'ten indirdim aynen. Heh, bunu özellikle bıçakla öldürmek zorundaydı. Şu silah mermisini verdin bana. Verdi, tamam. Oy, ucuz kurtardım valla. Seni mıncıklayalım, içinden ne çıkacak? Seyit takip için teşekkürler. Yılmaz Yıldırım. Takip için teşekkürler ama Yılmaz niye mesaj atmadın? Wireless beğeni atıyormuş, yakaladım. Ama arkadaşlar lütfen sohbet edelim. Burası hikaye oynarken sohbet etme yeri. Rica ederim. Size basit geliyor ama Allah'tan büyük bir yayıncı değilim.
Alt yazılara nasıl yetişirdim yoksa? Benim amacım şu an gördüğün gibi hikayeni oynarken aşağıdaki e, kısımda mesaj atma yerinden gelen mesajlara cevap vermek. Buradan ona zıplayamam. Aha aşağı düştüm. Şöyle bir şey denesem. Heh, tamam oldu. Diğeri neredeymiş? Şurada. Ben de ilk gördüğümde Far Cry dört sandıydım. Far Cry dört sanamazsın. Sebebini söyleyeyim sana. Onun ekranı daha farklı. Haritası mesela böyle gözükmüyor. Silaha benziyor bir tek. Sağlık göstergesi böyle değil. Şey böyle değil. Kiti böyle değil. İkisini de oynadıysan az çok biliyorsundur. yüz on küpüm var. Abi de küp ne işe yarıyor? Ha. Oradan tıkladığın zaman üstüne tıkla puan kullan var. Puanı kullan yapıp bana gönderebiliyorsun. Küp dediğim büyük ihtimal o. Çok önemli mi bilmiyorum. TikTok işte. Teşekkür ederim. Sait ve Firles. Daha mesela başka bir var mı? dördü, beşi ve Primer'i oynadım. Ben de oynadım ama daha YouTube'a videosunu çekmedim. YouTube'a dördün videosunu çektim sadece. Profilimde YouTube linki var. Şu aracı almadan önce haritama bakmak istiyorum. Tamam. Şuraya gidelim. Orayı ele geçirelim. Oradan sonrası yok zaten. Şöyle yok. Ee, görev ile karşıya geçeceğiz. Ama göreve çok var daha. O yüzden orayı ele geçirelim. Burayı bir daha